İşte helikopterle ilgili operasyonel görevlerde yer alacağını düşündüklerim herhalde 2-3 kişi elebaşları vardı. 2 tane planlı helikopter görevi, 2 tane de ihtiyaç olursa helikopter görevi vardı. Birincisi Sayın Cumhurbaşkanı'nın Marmaris'teki tatil yaptığı yerden alınması. İkincisi burada planlıyorlar.
Bunu burada mı planlıyorlar?
Neden? Çünkü hayır, anlatacağım efendim.
Buradan mı helikopter kalkacak?
Anlatacağım onu. İşte onun için zaten ben biraz planın uygulanamaz olduğunu düşünüp tüm helikopterler bize, yani Karavacık Komutanı'na bağlı. O da işte ana sorumluları Okan Kocakurt, Halil Gül de bunun ana koordinasyonunu yapıyorlar. Darbe konseyi olarak.
Bu kişiler gözaltında mı? Bilginiz var mı?
Bilgim yok. Bunlardan yani bizim olduğum yerde gören olmadı, yoktu. Ben zaten bu ifademi vermemekteki esas amacım şu. İsteğim öncelikle vicdanımı rahatlatmak ve sonrasında da bu tür müessif olayların bir daha olmaması. Çünkü biz yıllarca bu devlet için savaştık. Benim 3 tane üstün cesaret feragat madalyam var. Ama geldiğimiz noktada 260 kişinin ölümünden sorumlu bir ordunun mensubuyuz yani. İstanbul'daki 3 helikopter, 3 tane Sikorsky ya da 4 tane Sikorsky Keçilik'teki SAT timlerini alacak. O SAT timleri önce kendi cephanelerini patlatacaklar. Yani patlatma tabiri diyorlar. Yani çalacaklar eşyalarını oradan, silahlarını, neyse işte teçhizatlarını. Sonra 4. Karacık Alayı'nın helikopteriyle buluşacaklar. Çiğli'ye geçecekler. İzmir Çiğli efendim. İzmir Çiğli'den bizim yine İzmir'deki Karavacık unsuru olan 3. Karavacık Alayı'ndan 3 tane daha Cougar helikopteri. Cougar helikopteri de bu arada bir genel maksat helikopteri. Yani yük helikopter taşımakta kullanılan helikopter. Toplam 9 helikopter. 3 Sikorsky, 6 Cougar. 3'ü, 6'sı Karavacık'tan, 3'ü Hava Kuvvetleri'nden. 80-90 kişilik bir operasyonel ekiple oradan Marmaris'e geçecekler. Marmaris'ten işte Sayın Cumhurbaşkanı alınacak. Devamında ikmal yapıp Çiğli'ye geçecekler ve operasyonun faraziyesi deriz buna askerlikte. Yani başlangıç emaresi buna bağlı. Ben yani uzman bir pilot olduğumu düşünüyorum. Öyleyim de yani kendi alanımda. Böyle bir hareketin yapılma imkanı yani yazın kar yağmasından daha düşük. İkinci plan işte Efkan Ala'nın lojmandan alınması. Bu arada gece 3 civarında planlanıyor her şey. Efkan Ala'da lojmanda olacağı farz ve kabul ediliyor. Lojmana işte o konuştuğumuz özel kuvvetçinin başında olduğu bir tim tarafından oraya 2 Sikorsky, sonradan onu 1 Sikorsky, 2 Cougar olarak revize ettiler. 2 Cougar, 1 Sikorsky, 2 Cougar ve oraya indirme yapılacak. İndirme esnasında lojmanın kapısı yanlış duymadıysam demirmiş ya da çelikmiş, yani 2 metre boyunda. Orayı aşamayız. Orayı Kobra helikopterleriyle vurun ması koordine ediliyor. Diğerleri Başbakan ve İçişleri Bakanı yönelikti. Onlar karadan yapılacak. İhtiyaç halinde yani eğer Alamazlarsa helikopter desteği isteyecekler şeklindeydi. O helikopterin 20'lik topunun, 20'lik top deriz biz buna, küçük yani namlusuyla attığı şey. 20'lik topunun demiri delmeyeceğini bilmiyor. Kara Kuvvetleri Komutanı Salih Zeki Çolak geliyor. Yeni gelen CH-47 helikopterini görmek istiyor. Helikopterin başına gitti dedi. Alay komutanı Fevzi Okkan Albay tekrar geldi oraya koşturarak. Ya dedi, Karavacık'ta neler oluyor dedi. Böyle Deniz'de ikimize. Biz de komutanım nasıl yani dedik. Dedi işte Kara Kuvvetleri Komutanı savcıyla beraber gelmiş kışlaya. Gece uçuşlarını sorguluyormuş. Neler oluyor dedi. Bir Kara Kuvvetleri Komutanı'nın ziyaret programından çok çok farklı ve çok çok fazla zaman geçirdi. Yaklaşık belki ben yani tam hatırlamıyorum ama belki 1,5-2 saat bizimle beraber oldu. Çok değişik sorular sordu. Bu arada uzaklaştı, telefonla konuştu. Bir yere gidecekti mi gidemedi mi onu anlamadım. Gece nasıl uçuyorsunuz? Kaç helikopter uçuyorsunuz? Gece uçuş yetkisi verme yetkisi kimde? Ondan sonra bu akşam gece uçuşu var mı? Mesela başkası başkasının helikopterinde uçabilir mi? Yani başka bir birlik mesela jandarmanın pilotları sizin helikopterde uçabilir mi? Siz jandarma helikopterlerinde uçabilir misiniz gibi. Olan bana göre o an için olağan dışı olan ve hani darbeyle ilişkilen, yani o darbe söylentisi ilişkilendirebileceğim sorular sordu. Tam giderken Halil Gül Yarbay aradı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam beni. Karargaha geldi.